Bugün çoğumuzun içine sıklıkla düştüğü bir durum olan ruminasyondan bahsedeceğim. Ruminasyon nedir? Ruminasyon zihinsel geviş getirmektir. Yani herhangi bir şekilde kendinizi mutsuz, endişeli ya da üzgün hissettiğinizde bu durumun olası nedenleri ve sonuçları hakkında tekrar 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 düşünme durumuna ruminasyon yani zihinsel geviş getirme diyoruz. Diyelim ki sabahleyin kalktınız. Ve kendinizi gerçekten çökkün hissediyorsunuz. Hiçbir şey yapanız, yapasınız yok. Sanki her yeriniz ağrıyor. Hiç dinlenmemiş hissediyorsunuz. Hiç işe gidesiniz yok. Başlıyorsunuz düşünmeye. Ya ben niye hep böyle hissediyorum? Bunun nedeni ne olabilir? Yoksa depresyonda mıyım? Evet evet depresyondayım galiba. Geçen gün okumuştum belirtilerini. Belirtilerin çoğu bende var. Aslında bunun sebebi geçen gün yaşadığım şu şu olay da olabilir. Ya da belki de şundan kaynaklı olabilir. Yoksa demir eksikliği mi var? Yok yok ya. Bunun sebebi bence depresyon. E tabi kesin depresyon. Neden olmasın ki? Benim yaşadığımı kim yaşasa depresyona girerdi. E, e şimdi ne olacak? E ben ya sürekli böyle hissedersem? Ya bu yarın da olursa, öbür gün de olursa? Ya benim işime de yansırsa? işe yansırsa beni kesin işten atarlar. İşten atarlarsa krediler ne olacak? Yok ya. Bu böyle olmaz. Ama neden böyle ki? Bak şimdi sürekli bunları zihninden tekrar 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 geçiriyorsan, gün içerisinde kendini sürekli bu düşüncelere yakalanmış şekilde buluyorsan, evet sen de ruminasyon yapıyorsun. Neden zihinsel geviş getirme dedim? Çünkü ruminasyon kelimesinin kökeni latince rumen kelimesinden geliyor. Ve rumende geviş getiren hayvanlarda midede fermentasyonun gerçekleştiği bir bölümün adı. Yani bizler ruminasyon yaparken adeta geviş getiriyoruz. Şöyle ki o düşünceleri tekrar tekrar çıkartıp zihnimize getirip çiğnemeye devam ediyoruz. Ve bu durum kadınlarda erkeklere oranla çok çok daha fazla. Yani evet biz kadınlar çok daha fazla ruminasyon yapıyoruz. E, Tabi bu kadar mükemmel bir yapıda olunca. Heh bazı sorunlarda olabiliyor. Ne yapacağım? Ruminasyon depresyona ya da anksiyete ve daha pek çok ruhsal bozukluğa yakalanma ihtimalinizi arttırır. Halihazırda zaten depresyonunuz varsa bu durumdan kurtulmanızı zorlaştırır. Anksiyeteniz ya da panik atağınız varsa ise atakların gelme sıklığını arttırmaktan başka Hiçbir işe yaramaz. Yani size ya da sorunun çözümüne hiçbir faydası olmadığı gibi şu anda hali hazırda bulunan durumunuzdan daha kötü bir duruma sizi sokar. E o zaman ne yapmak lazım? Nasıl kurtulacağız bu durumdan? Aslında atalarımız ne güzel söylemiş. Ayağını sıcak tut, başını serin, gönlünü ferah tut, düşünme derin. Doğru söylemişler. Gerçekten de ruminasyonun çözümlerinden bir tanesi bu. Yani ne yapacağız? Hiç düşünmeyecek miyiz? Düşünmeden problemlerimizi nasıl çözeriz falan demeyin bana. Bir kere problemi çözebilmek için sakin kafa lazım. Belli ki problemin çözümü için o an doğru bir zaman değil. O yüzden kafanın daha sakin olduğu başka bir zamana ertele o çözümü. Gerçekten de ruminasyonla ilgili kuramlara baktığımızda, mesela tepki stilleri kuramına baktığımızda bize araştırmalar gösteriyor ki ruminasyon sırasında daha doğrusu herhangi bir depresif durumdayken birey eğer tepkisel yani kaçınmacı dikkat dağıtıcı tepkiler veriyorsa bu bireylerin ruminasyon kurtul ruminasyondan kurtulma ihtimali daha fazla. Ancak tam tersine ruminatif tepkiler veriyorsa, yani tekrar tekrar içinde bulunduğu ruh durumunu neden orada olduğunu işte niye hep böyle hissettiğini bunun olası sonuçlarını düşündüğü zaman ise, durum daha kötüye doğru gidiyor. O yüzden evet bazen dikkati dağıtmak gerekir. Ve ruminasyondayken de doğru yöntem dikkati dağıtmak olabilir. Bir kere ruminasyonla baş edebilmek için ruminasyonun ne olduğunu bilmek gerekiyor ki o anın içine düştüğünüz zaman etiketi koyabilirsiniz, teşhis edebilirsiniz. Yani kendinizi böyle kara kara problemle ilgili düşünürken bulursanız hemen şunu söyleyin. Aha şu anda ruminasyon yapıyorum. Geçen gün videoda izlemiştim evet bu ruminasyon ve bunun bana hiçbir faydası yok hemen bırakıyorum deyip hemen düşüncenizi ve davranışınızı dikkat dağıtıcı başka aktivitelere doğru yönlendirin. Mesela ben ne zaman ruminasyona düşsem düşünmeyi erteliyorum. Yani diyorum ki Aa, şu anda ruminasyondayım, kaygılıyım. Düşünmek için şu an doğru zaman değil, yarın daha sakin kafayla düşünürüm. Şu an hiçbir katkım olamaz bu soruna, daha da beter hale getiririm. Bırakırım, ertelerim. Sürekli erteleyin anlamında söylemiyorum bunu. Gerektiği zaman ertelemek işe yarar. İkinci olarak ne yapabilirsiniz? Bazı durumlarda daha çok ruminasyona düşeriz. Mesela yalnız başınayken. O yüzden sosyalleşmek ruminasyona iyi gelir. Olabildiğince sosyalleşmeye çalışın. Dışarı çıkın, arkadaşlarınızla görüşün. Çünkü tek başımıza kaldığımızda daha çok düşünceler başımızı üşüşür. Yine hayattaki bazı rutinler de ruminasyonu çoğaltabilir. Mesela hüzünlü müzikler dinlemek. Hüzünlü kitaplar okumak, hüzünlü yapımlar izlemek ruminasyonu çoğaltır. Adeta çağırır o düşünceleri. Boş boş oturmak Bunlar ruminasyonu çoğaltan şeyler. O zaman ne yapacağız? Bu aktivitelerin yerine daha eğlenceli ve daha çok dikkatimi dağıtan aktiviteler koyacağım. Hüzünlü müzikler dinleme kardeşim ya ne gerek var? Seni üzmekten başka ne işe yarıyor? Daha aktif, daha tempolu, daha sana iyi gelen müzikler dinle. Daha iyi gelen yapımlar izle. Bazı yapımlar mesela bana çok iyi geliyor. Onları özellikle izliyorum. Zaten hayatta dizi izlemem. Komedi dizileri hariç. Bunu belki daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Özellikle Türkiye'de. Aman aman. Türk yapımlardan bahsediyorum. E bunun dışında ruminasyonla ilgili olarak ne demiştik? Boş boş oturmak bizi daha çok ruminasyona doğru iter. O zaman ne yapalım? Dikkatimizi dağıtacak aktiviteler yapalım. Mesela ben ne zaman ruminasyona düşsem tak atıyorum kendimi dışarı bir milyoncuya koşturuyorum. Bir milyoncunun o rafları arasında gezinirken, o inca cinca bakarken oho bambaşka dünyalara dalıyorum. Ya da evdeyim dışarı çıkmak istemiyorum ama ruminasyondayım. Ne yapıyorum? Hemen temizliğe vuruyorum kendimi. Hemen temizlik yapmaya başlıyorum. O kirler, yağlar falan akarken, o temizliğin planını, programını yaparken o bütün dertler hakikaten de uçup gidiyor. Bakın bunu <laughs> gerçekten komik olsun diye söylemiyorum. Hakikaten de ev işi yapmak ruha iyi geliyor. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. Bir kere her şeyden öte hareket ediyor, ediyorsunuz. Hareket etmek iyidir. E bunun dışında bir de o kirlerin, yağların akması, o planlama yapmak, evi daha sonra daha temiz görmek gerçekten de iyi geliyor. Yani Kadir Ezil doğru söylüyor. Buradan ona selamlar olsun. Hakikaten mal dayalan, mülk dayalan, koy bir kovası sile sile dolan dert keder falan kalmıyor. Ha diyeceksin ki ya ben temizlikten nefret ederim. O zaman dikkatini dağıtacak başka bir aktivite yap. Yani bu senin yine aktif olmanı sağlayacak bir hobin olabilir. Yani çık ne bileyim balık tutmak mı, puzzle yapmak mı, resim yapmak mı neyse o aktiviteyle ilgilen. Bak ruminasyonun dağılmaya başlayacak. Tabii Tüm bunları yapmana rağmen hala kurtulamıyorsan, e, o zaman belli ki sen bununla tek başına başa çıkamıyorsun. Bir destek alman sana faydalı olabilir. Tabii ki her zaman her türlü problemde bir uzmandan. Uzman derken kimi kastediyorum? Üstüne basarak söylüyorum. Bugün gibi durumlarda kesinlikle ve kesinlikle psikiyatristlerden ve uzman klinik psikologlardan destek alın. Bunun dışındaki o koçu bu koçu bilmem ne koçu yaşam koçu falan. Bunlar değildir bunların doğru yeri. İnsanlar aldıkları sınırlı sürelerde aldıkları eğitimlerle psikologçuluk oynuyorlar. Lütfen bunlara karşı paranızı ve sağlığınızı koruyun. Paradan geçtim. Ruhsal sağlık bu kadar kolay bir şey değil. Tehlikeye atılacak bir şey değil. O yüzden özen göstermek gerekiyor. Lütfen ruhsal problemlerle ilgili olarak psikiyatristlerden ya da uzman klinik psikologlardan destek alın. Ayrıca ruminasyon probleminiz varsa yine şiddetle size önerdiğim bir başka videom var ki o da şurada çıkacak herhalde aşırı düşünmekten nasıl kurtulabilirim videosu. Bunu mutlaka izleyin. Videonun sonunda ufak bir uygulama yaptırıyorum. Bu uygulamayı her gün düzenli yaptığınızda çok iyi geldiğini göreceksiniz. Bu gibi konularla ilgileniyorsanız eğer kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle yeni gelen videolardan haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca Özellikle video çekilmesini istediğiniz konular varsa aşağıya yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Ben de hangi konuda video çeksem acaba gibi düşünmekten kurtulmuş olurum. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Yine PSK Özlem Tokgöz adıyla aratıp bulabilirsiniz. Ruminasyonsuz günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.